Social Justice Warrior'lar bir süre kendini tek yok edecek bence. Millet bir süre sonra bunları tahammül edemeyecek. Abi, umudum benim de o yönde ama alttan gelen yeni nesil de bunların şeyinde, influence'unda, etkisinde büyüyor. Sıkıntı orada. Yani doğrusunun bu olduğuna inanarak büyüyorlar biliyorsunuz. Yani bunların çocukları şu anda çocukluğundan itibaren şey falan muhabbeti var ya. Geçen neydi o? Gender reveal parties'lar şey muhabbeti. Homofobik. Bir çocuğun doğuşta erkek veya kız olduğunu söylemek homofobikliktir. O çocuk belki büyüyünce gay olacak, trans olacak falan muhabbeti gibi. Hani bu tarz insanlar tarafından büyütülüyorlar şu anda. İşte biz çocuğumuza he, she diye hitap etmiyoruz, they diye hitap ediyoruz. Çünkü doğru yaşa geldiği zaman cinsiyetini o seçecek falan. Yani yeni normlar bunlar olacak gibi hissediyorum bir 20 yıl sonra. Hani yeni normlar baya baya bunlar olacak gibi hissediyorum ben.